Bu anlayış işçi sendikalarını sermayenin dayatmalarına açık ve bağımlı hale getirmiştir. Bizler için tartışmasız tek bir yanıt var. Ne yapıp edip bu saldırıları durdurmak, hatta ortadan kaldırmak durumundayız. Kapitalizm giderek vahşileşirken ve sosyal haklarımız elimizden alınırken işçi sınıfı ve sendikaların yaşadığı tıkanıklığı aşmak, kuşatmayı yarmak zorundayız. Bu sadece sendikalı kesimler için değil, Türkiye'de kölelik düzeninde çalışmak zorunda kalan milyonlarca örgütsüz işçi ve emekçinin geleceği için de önemlidir. Türk-İş, kamu sektörü ağırlıkta bir sendikal yapıya sahipken özelleştirmelerle birlikte bu yapı değişmiştir. Özelleştirmelerin engellenememesi, kamudaki deneyimin özel sektördeki sendikalaşma sürecine yansıtılamaması, geç kalınması, Türk İş'in sendikal anlayışının öncülük edemeyip etkisiz kalması, etkili bir sendika politika oluşumunu engellemiştir. Emeğin sesini duyurup ülkenin dört bir yanında kendini hissettirmesi ancak genel bir sendikal politikasıyla mümkün olabilecektir. Çünkü topyekün bir kuşatma varsa bu ancak topyekün bir mücadeleyle aşılabilir. Biz diyoruz ki Türk-İş sınıf sendikacılığını benimsemeli. Türk-İş sendikal politikasının gelişmesine olanak sağlamalı. Türk-İş ileriyi görmeli, örgütlülük ve dayanışma kültürünü genç kuşaklara aktarmalı. Türk-İş işçi sınıfının tekrar ayakları üzerine kalkmasını sağlayacak bir anlayışa sahip olmalı. Türk-İş, barış, kadına yönelik şiddet, esnek çalışma, parasız eğitim ve sağlık, işsizlikten tutun temiz çevre hakkına kadar her şeye mücadeleye dahil etmeli. Türk İş'in tüm bunları yapabilecek bir yapıya kavuşması şarttır. Biz sorunlar karşısında susmayan mücadeleci bir Türk İş'i hedefliyoruz. Türkiye'de işçi sınıfını bunu hak ediyor ve bekliyor.
Değerli mücadele arkadaşlar, siyasal iktidarın kıdem tazminatının kaldırılması, özel istihdam bürolarının kurulması, bölgesel asgari ücret gibi emeğe dönük saldırılarını hayata geçirmek için fırsat kolladığını biliyoruz. Genel kurulumuzdan çıkacak sonucun da hükümetin atacağı adımlarda belirleyici olacağını düşünüyoruz. Bu genel kurul, işçi sınıfının ve sendikaların geleceği için büyük önem taşımaktadır. Genel kuruldan ne tür bir sonuç çıkarsa çıksın, işçi sınıfına ve sendikaları zor bir dönem beklemektedir. Türk-İş'i de zor bir dönem beklemektedir. Bu dönemde Türk-İş'in kararlı bir duruş, işçi sınıfına güven veren ve doğru önderlik edebilen bir yapıyla mücadele bayrağını yükseltmesi şarttır. Mevzileri yeniden kazanmak için atacağımız her adım bizlere bir kimlik ve duruş kazandıracaktır. Kimliksiz ve tavırsız olarak mevzilerin korunamayacağı net olarak görülmüştür. Bu kimliğin anlamı da sınıf mücadelesidir. Hak mücadelesidir, özgürlük mücadelesidir, eşitlik mücadelesidir. Oldu mu başkan? Olmadı başkan. Örgütlü örgütsüz, güvenceli güvencesiz 13 milyon işçinin ve ailelerinin vebali boynumuzdadır. Bu genel kurulda sadece Türk-İş yöneticilerini değil, nasıl bir gelecek istediğimizi de seçeceğiz. Ya köleleşeceğiz ya da yeniden ayağa kalkıp kendi geleceğimizi kendimiz inşa edeceğiz. Tez Koop İş Sendikası olarak bu kritik genel kurulun Türk-İş'in yüzünü işçiye dönerek ayağa kalkmasını sağlayacak, sınıf mücadelesi verecek bir yapıya kavuşacağına inanıyorum ve güveniyorum. Sendikaların ve konfederasyonumuz Türk-İş'in bundan sonra yelkenlerini mücadele rüzgarlarıyla doldurmasını diliyor. Hepinizi tüm dayanışma duygularımla selamlıyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.